Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lehafizun. Sadakallahu azim. Rabbimiz bu Kur'an'ı indirdi, kıyamete kadar koruyacaktır. O Kur'an-ı Kerim'i yırtanlara sesleniyorum. O Kur'an-ı Kerim'i yakanlara sesleniyorum. Siz ne oluyorsunuz da Kur'an-ı Kerim'i yakmaya, ona saygısızlık yapmaya tecelli ediyorsunuz? Unutmayın ki Ebrehe ordusu Beytullah'ı, Rabbimizin o merkezde bulunan evini, şubesini yıkmak isterken son anda hadlerini aştıkları için ebabil kuşları onları yerle bir etti. Rabbimiz sebep kılar. Ama şunu unutmayın, Allahu Teala erteler ama ihmal etmez. Estaizu billah. İnnemâ yuakhiruhum liyevmin teşhasu fîl absar. Zalimleri Allahu Teala öyle bir güne bırakıyor ki gözleri fal taşı gibi açılacak. Rabbim bizleri her türlü zalimin kuyusundan muhafaza eylesin.